Yılların emeği var her bir tuğlada, Gemlik'te bir yuva, sıcak bir oda. Evinizi satmak zor bir karar biliriz. Biz onu sadece bir mülk değil, emanet görürüz. Emniyetle korur, güvenle sunarız. Gemlik Emlak İnşaat, biz büyük bir aileyiz. Sizin memnuniyetiniz en büyük teminat. Kiralıkta, satılıkta biz varız, rahat yat. Doğru alıcı, doğru kiracı, doğru zaman, stres yok, telaş yok. Profesyonel plan, gözünüzden sakındığınız o değerli haneniz bizim için kutsaldır, baş tacı ederiz. Huzurlu bir imza, mutlu bir gelecek. Gemlik'te gayrimenkul bizden sorulacak. Sözümüzün arkasında, işimizin başındayız. Gemlik Emlak İnşaat. Güvenin inşa edildiği yer Vaşım Kılıç.